Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte kısa bir duyurum olacak size arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz PES iki bin yirmi bir Mobile diye bir oyun var arkadaşlar. PES iki bin yirmi birin telefondaki e, oyunu Mobile. E, ve biz Hamit'le onu oynuyoruz. Mobile Ligi kurduk Hamit'le. Ligimizin adı Mobile League ve onu kurduk. Ve üç maç yaptık. Ee, bir deneme deneme için. Ee, be, benim dondurmam silindi. Heaton diye bir kaleci dondurmam silindi. Heaton diye bir kalecim silindi. Ve e, Hamit'in de Renan Lodi'si silindi arkadaşlar. Ee, anlatayım. Ee, ilk başta bir, bir maç yapıyorsunuz. Ardından o maçı kaybeden e, oyuncusunu siliyor. Bir tane oyuncu koruyor. Ardından e, o ona rakip söylüyor. E, mesela stoper diyor, sağ stoper diyor. E, sonra e, o, o sağ stoperini siliyor. Yani oyuncuyu antrenör yapıyor arkadaşlar. Böyle bingo bunun adı arkadaşlar. Videolarıma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayın. Mobile Ligi de bu akşam saat yirmi ikide yirmi iki on beşte arkadaşlar izleyebilirsiniz Mobile Ligi arkadaşlar. O da güzel ve inşallah güzel bir maç olur. Bir maç yapacağız. Ve orada Hamit'le beraber sadece ikimiz varız. Arkadaşlar bu arada Hamit altı puanla demiştim videonun başında biz üç maç oynadık diye. Hamit altı puanla lider şu an. Ben üç puanla ikinciyim arkadaşlar. İkimiz varız sadece arkadaşlar. Ve bu akşam yirmi ikide bu video gelecek. İzlemeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Mobile Ligi izlemeyi unutmayın arkadaşlar.